Hayat pahalı, süt fiyatları pahalı, her şey pahalı. Almamız imkansız gibi bir şey oldu artık.
Çocukların gelişim için süt, yoğurt çok önem verdiğimiz şeyler ama pahalı olduğu için sıkıntı da çekiyorduk.
Süt e, o kadar çok pahalı ki ben bu pahalı karşısında süt alamıyorum.
Başkan Muhittin Böcek'in de söylediği gibi Antalya'da süt içmeyen çocuk kalmayacak.
Halk Süt ihtiyaç sahibi ailelerimizin başvuruları alınarak değerlendirilen bir proje. Bu projede Antalya Büyükşehir Belediye'mizin Antalya Halk Süt Projesi olarak on Haziran iki bin yirmi yılında başlamış bir projedir. Başvurusu onaylanan vatandaşlarımızın adreslerine kadar dağıtımlarımızı gerçekleştiriyoruz. sekiz litre olarak her çocuğa süt dağıtımı gerçekleştiriliyor. on dokuz için başvuruları alınıp değerlendirilip ona göre dağıtımımız yapılmış oluyor.
Sağ olsun, Allah razı olsun belediyemizden. O olmasa zaten evimize süt çok zor girecek. Muhittin Bey Allah razı olsun. Başarılarında devam dilerim. Sırf süt için değil yani belediye başkanı olarak da çok iyi şeyler kazandırıyor Antalya'ya yani.
Bir buçuk iki sene yakındır evimize durmadan her ay düzenli olarak sütümüz geliyor. İki tane çocuğumuz var. Büyükşehir Belediye'mizin ücretsiz sütünden yararlandığımız için de çok memnun oluyoruz ve bizim hem bütçemize hem de çocuklarımıza çok iyi oluyor.
Başkan Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyoruz. İyi ki var.
Teşekkür ederim Muhittin amca. Teşekkürler Muhittin amca. Muhittin amca çok teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.